Kolikçe konuşulan programa tekrar hoş geldiniz.
Hayır, Game of Thrones'u diyor ki sen bunu izleme diyor. 8. sezonda bana diyor ki sen bunu izleme. Niye diyorum, işte çok açık saçık sahne var diyor bana. Sen niye izledin diyorum. Ya ben onları geçtim diyor. Yani ben de o potansiyeli <laughs> görmüyor, onları geçecek.
<laughs>
Onları atlayacak potansiyel.
Orada takıldım.
<laughs> Buradan başa mı saracağım ben ya? Ben dizi izlemiyorum.
Abi dizi başladığından beri izliyorum ya.
Ben görmedim ya. <laughs>
Hangi bölümdesin? 2.
9 yıldır 2'deyim ben.
Birinci bölümü geçemiyorum ya.
2 dakika 25. saniyedeyim moruk.
<laughs> Korona, orana, burana, korum ha.
Vay be Nesur.
Dünyanın sonu mu geliyor?
Gelirse 2020'de gelir herhalde.
Abi yakışır. 2020'ye yakıştırırım ben.
Evet, ben de yakıştırırım hiç.
Yani ben bu yıldan beklerim.
Evet.
Sorsalar hangi yıl olurdu? 2012'ye belki hani tamam bir gaza geldik. Olacaksa olsun.
Mayalar istedi diye.
Aynen. Hani madem tamam benim aklımda yoktu ama siz filmini çıkardınız, şunu yaptınız, haberini yaptınız. Tamam olsun derdim. Ama bu yıla ben yakıştırırım ya. Anket olsa oyumu 2020'ye kullanırım.
Kurtarırsa da Elon Musk kurtarır bizi artık.
<laughs>
Bu işin içinden o çıkarır abi. Çok seviyorum seni. Elon abi, Allah belanı versin, seviyorum.
Parti kur oy verelim lan.
Vallahi veririm.
<laughs> Parti kursa ne koyuyor abi?
Dediler ya. Abi.
Abi mitingin düşünsene, Elon Musk çıkıyor böyle yüksek bir yere. El sallıyor halka. Yüksek bir yere çıkıyor, halka selam veriyor. Elon Musk'lı uzaylılar onu çok seviyor.
Bu şey mi? Transit üzerinde hoparlör.
Evet.
Ha tamam.
Böyle bize Marslılar yeter. Allah, bu sesi yapmasaydım keşke.
<laughs> HM'yi Türkiye'de ne diyorlar?
Hani H&M.
Harbi zorlayıp H&M diyorlar değil mi?
Abi Alman, affedersiniz buradan. Abicim böyle konuşulmaz. Şey yapıyorlar. HD televizyonu HD diyorlar. HD. HD televizyon. HD ne kardeşim? HD diyeceksin ya.
Burasını kesmem <laughs> gerektiğini biliyorsun.
<laughs>
<laughs> Burasını. <laughs>
Mozart çok şımarık bir veletmiş abi ya. Hiç duydun mu böyle şeyler? Böyle çok pişkin. Yaptığı işten emin yani. Hani dinlesen de dinle, dinlemesen de dinleme. Ondan sonra aklı başına gelince yaptığı o eserler şey olmuş. Hani düşün, Justin Bieber 45 yaşına geliyor, 50 yaşına geliyor. Böyle bir çok oturaklı beyefendi, böyle hep saygıdeğer bir sanatçı olmuş.
Evet.
Bir de müziği yutmuş, çiğnemiş.
Yaşamaz o kadar diye düşünüyorum. Justin Bieber'la mı Taylor Swift'le mi tanışmak istersin?
Abi çok andık şimdi. Bir helallik isteme babından bir.
<laughs> New Music Friday'in kapağıken sen, biz 9.
Abicim bak. <laughs> Evet.
sırada playlist'e girmiştik de.
<laughs> Bence.
FBI'da mı CIA'de mi çalışmak isterdin?
Abi arasındaki farkı bilsem. Polis, FBI polis, CIA'de gizli şey mi?
Mesela FBI'nin olayı Amerika'daki sistem şu. Eyaletler meyaletler var ya.
Evet.
Polis eyalet içerisinde kalabiliyor. Tamam mı?
Ha.
FBI ama eyaletleri atlayabiliyor. Tam kuruluş sebebini şey yapamayacağım ama ben filmlerden ve dizilerden anladığım kadarıyla CIA'de başka devletlerin casusluğuyla alakalı daha çok buluyorum.
Ha. FBI'da evet yani polis hani
Amacı belli en azından. Kanka seri katil istemiyoruz biz diyor. Tamam mı?
aynen.
CIA'de şunu diyor. CIA'nin dediği de bu. Bizim işimize yarıyorsa isteriz seri katil diyor.
Aynen. O yüzden FBI lanet olası federal.
Lan kanka falan. Lanet olası federaller.
<laughs>
<laughs> Dizi o kadar benzetmeye çalışmışlar ki işte çekim şekli. Bizde biraz farklı biliyorsun.
Evet.
Sinematografi. Türk dizileri biraz daha farklı. Daha çok yüze.
Evet. Evet.
Daha çok yüze, mimik yakından çekiyor.
Daha yakın diyecektim ben de.
İşte Amerikalılarda daha çok ortam.
Evet.
Adamı önce orta boydan aynen scenery ortadan gösteriyor.
Scene. Scenery. Evet.
Sonra geriden gösteriyor. Hani ortamda nasıl görünüyor diye.
Evet.
Onun için yabancı dizi izlediğin zaman daha çok sinema filmi izlediğini düşünüyorsun.
Ne o? Evet.
Onun için sarıyor mesela film seven bir insanı dizi. Türk dizilerini çok seven bir insan inan bana çok fazla film izlemesini seven bir insan değildir. O adam o tarz şeyleri izlemeyi seviyordur. Çünkü mimiye dayalı, söze muhabbete dayalı, karaktere dayalı.
Evet. Hı hı.
Filmlerde karakterler ana rol oynar. Ama bizde dizilerde karakter oynuyor zaten.
Evet.
Hani rol dediğin diye bir şey yok. Film karaktere göre işliyor.
Evet.
İşte Polat'ı öldüremiyorsun Kurtlar Vadisi'nde. Çünkü Polat öldü mü bitiyor.
Aynen.
Şeyh Pir ve Meskenova.
Bakayım ya.